Herkese merhaba. Bugün bu videomun konumu Bursa. Bursa'dayız. Bursa'ya Aslı'yla geldim. Aslı benim Bursalı bir arkadaşım. Çok yakın bir arkadaşım ve kendisine zaten ilk videodan aşinasınız eğer ki izlediyseniz. Bugün 8 feribotuyla Bursa'ya geldik. Şu anda saat büyük ihtimal 12'ye geliyor. Bayağı bir ama zaman geçti işte. Otobüse bindik, metroya bindik falan. Şu anda tarihi Tahanlı pidesi yemeye geldik. İlk açılışımızı tahanlı pideyle yapmaya geldik. Bu videoda bol bol yemek yiyeceğiz, gezeceğiz, böyle bol bol kahkaha atacağız. Ve biliyorum son videom sağlıklı market alışverişiydi. Fakat böyle bir fırsat gelmişken bunu tepemezdim ve koşa koşa Aslı'yla Bursa'ya geldim. Onun için o konuda kusuruma bakmayacaksınız. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bursa'dayız. Bursa vlogu olacak. Bol yemeli ve içmeli bir vlog olacak. O zaman görüşmek üzere. Çok tatlı. Evet. Of, harika. Vallahi harikasın abi. Salak. Of, çayımızı içelim. Tahanlı pide yemeye geldik. Nereye geldik tahanlı pide yemeye?
Demirtaş'ta bulunan Aptal Fırın'a geldik.
Aptal Fırın'a gelmişiz. Demirtaş'ta bulunan. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Simidimizi alıyoruz böyle. Sonra bu zaten çektim, o kısmını koyacağım hemen buraya.
No. Of.
Sonra bu tahinli kremalı kısma böyle banıyoruz. Şöyle. Uf. Sonra bunu <laughs> afiyetle yiyoruz.
Böyle yemek. Ay çok iyi ya. Yani hiçbir şey kaybetmemiş. Seneler önce burada lisede okurken
Bir Bursalı olarak bugün Aslı Hanım'a çok yer vereceğim videomda zaten.
her okuldan sonra veya okula giderken uğradığımız bir fırındı ve hala gerçekten aynı şeyi yapmayı nasıl başarıyorsunuz? Yemek yemek çok güzel.
Çay kardeşliğim.
Evet, neler hissediyorsun tahanlı pideye karşı?
Çok iyi ama şimdi bir de kendi halini yemek istiyorum simit banmadan.
İşte şimdi şey yapacaksın, bayılacaksın.
Bu orta kısmını nasıl alacağım?
Evet, öyle olacaksın. Dur, dikkat et, dikkat et. Evet, cebelleşiyordu. Hayatında ilk defa tahanlı pide yiyen Sarin.
Evet. <laughs> Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Montunu
Kocaman kocaman aç. Oh my god, ağzını suyu akıyor. <laughs> Nasıl?
Çok iyi. Çok çok iyi.
Akışkanlığı çok iyi değil mi?
Akışkanlığı da çok iyi.
Birçok yer donuk yapıyor bunu. Üstündeki donuyor. Az koyuyorlar bir de.
Tad oranı da çok iyi. Aslı beni çok güzel bir yere getirdi. Sonra
Planım. Burayı gördüm, dedim ki gerçekten bir evim olmalı. Çünkü burasının sahiplerinin babaannesinin evi. Buradaki bütün eşyalar babaannesine ait.
ya çok güzel.
Çok çok güzel. Ve sahipleri aşırı tatlı.
Birazdan size içeriği de göstereceğim ama o kadar güzel bir yer ki böyle içeride hala soba yanıyor. Böyle çok sıcacık, sımsıcacık bir yer burası. Çok hoşuma gitti.
Kinda crazy. This is something kinda crazy. Call me baby.
Evet, şimdi Aslı Hanım'ın gizli sığınağından çıktık. Asla ve asla adını söylememi istemiyor. Çünkü onun kaçış noktasıymış burası ve çok da bilinmesini istemiyor hanımefendi.
<laughs> Evet.
Ondan onun adını söylemeyeceğim.
Storylerde görmek istemiyorum.
Ama çok güzeldi. Gerçekten bayıldım yani. İstanbul'dan sonra böyle sıcacık, sobanın yanında kahvenizi, çayınızı içeceğiniz çok tatlı bir yerde. Şimdi nereye gidiyoruz Aslı Hanım? Evet.
Şimdiki durağımız Tophane.
Tophane.
Tophane'den Bursa'yı izlettireceğim Sarin'e.
Oh, çok romantik.
Ve birçok tarihi noktaya değineceğiz aslında orada.
Oh, çok romantik. Hadi bakalım.
Ondan sonraki durağımızı da sonra söyleyeceğim.
Tamam, sonra diğer durakta buluşmak üzere o zaman. Bu arada bu eve ben bayıldım. Çok güzel. Hele şu üst çatı katı üçgen çok tatlı. Manifest değil mi böyle bir evi kendime? Çok cici.
<laughs> Salak, ne yapıyorsun? Evet, Tophane'ye çıkıyoruz. Eskiden yürüyen merdiven yoktu buralarda.
Burası Tophane. Ben geleceğim için bunu inşa etmişler. Çünkü üşengeç.
Arkanda tam olarak bir sur var.
Tüm Bursa şu anda ayaklarımızın altında. Bir de şu Toki'nin rezil evlerine bakın. Gerçekten tüm güzelliği katletmiş ama olsun. Aslanım aslanım.
Efendim efendim.
<laughs> Bundan sonraki durağımız nedir acaba?
Bundan sonra Kitapevi Otel diye bir tane otelin avlusuna Türk kahvesi içmeye götüreceğim.
Neresi? Oh. Bir şey çekelim. Yani bir konuşalım. Ne diyelim?
Tamam, ne konuşalım?
Şimdi diyelim. Şimdi nerelere gittik biz?
Zaten sabah
O gizli sığınağını söyleme.
Tamamdır. Gizli sığınağımızdan çıktıktan sonra Tophane'ye gittik. Tophane'de Saat Kulesi'nin orada fotoğraf çekindik ve bütün Bursa'yı ayaklarımızın altından alarak aslında Bursa'ya bakmış olduk. Aslında sonraki planımız Ulu Cami, Kozahan ve diğer hanlardı. Ama karnımız çok acıktığı için tabii ki de Bursa'da da olduğumuz için tabii ki de İskender yemeye gidiyoruz.
Çok açız bu arada gerçekten.
Bunun için Sarı'nın bir tavsiyesine uyduk. Bir Bursalı olarak İstanbul'un yoluna düştüm.
Evet. <laughs>
1 kilometre kadar.
Onu da ilk defa deneyeceği bir yere götüreceğim ve neredeyse bir 15-20 dakikaya yakın yürüyeceğiz burası için.
Heyecanlıyım ben de. Yeni bir İskender denemiş olacağız.
Bakalım. Bakalım. Şimdi İskender tatmaya gidiyoruz.
Bizi bekleyin.
Bekleyin bizi. <laughs> Evet, bir İstanbullu olarak Bursalı arkadaşımı Kebapçı Hüseyin'e getirdim. Ben çok güveniyorum. Ama bakalım birlikte tadacağız, yorumlayacağız. Bakalım Bursalı arkadaşımın yorumu neler olacak? Şok şok şok.
1976'dan beri günümüze. Bakalım. Pek güven vermiyor ama.
Evet, ilk başta güven vermiyor, bakalım falan dedin ama çıktığında da öyle diyecek misin bakalım aslanım?
Bakalım bir İstanbulluya Geldik. Pek ümitli değiliz ama hadi bakalım. Hadi gel.
Hadi bakalım. Yapıyor şu an abi.
Beni görmüyor.
Seni de göreceğim şimdi.
Osman. Peki ustacığım gel. Ben de göreceğim.
<laughs>
Hangi kanalda çıkacağız?
YouTube'da.
Ha, YouTube.
Harika. Harikasınız. Teşekkür ederim.
YouTube.
Oh, hello, Papa.
I ain't been this old before. I ain't been this grown before. I ain't never seen this before. Dear Lord, have grace on me. It's my first time out. Never been this old before. Never seen this road before. I don't know about this no more. Dear Lord, have grace on me. It's my first time out.
It's only like my third day out here. Still take time to.
Bu arada şef sadece etin tadına da bakalım diye böyle ayrıyeten et de yolladı masaya. Ve eti gerçekten çok lezzetli. Tereyağı da çok lezzetli. Hani insan gerçekten şeyi söylüyor. Ben İstanbul'da İskender yememişim diyor yani. Onun hakkını veriyor. Ben aşırı beğendim ve işletme ve çalışanlar da çok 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 tatlılar. Çok ilgililer. Puanım bayağı yüksek buraya. Evet, çıktık aslanım. Düşüncelerinizi alalım.
Bir yeri yer yapan insanlarıymış. Gerek çalışanları olsun, gerek hizmet olarak çok memnun kaldık. Tat kısmına gelince bir Bursalı olarak evet Sarin tarafından utandırıldım. Bundan sonraki <laughs> tek adresim burası olacak ve beni kalpten vuran bir şey de el yapımı şırasının olmasıydı.
Yay! Evet, o çok güzeldi gerçekten.
Enfesti.
Bir sürü ikramlarda da bulundular. Gerçekten çok güzel. Kebapçı Hüseyin. Aslı'ya dedim ki nereden kestane şeker alabiliriz? Nerenin güzeldir dedim. Beni Kafkas'a getirdi. Kestane şekerimizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Ağzımız tatlansın biraz dedik. Buradan da köfteciye <laughs> geçeceğiz. Gerçekten. Bol yemeli bir vlog oluyor.
Yine gölleneceğiz.
Evet. Şimdi İnegöl köftecisine geldik. Burada Aslanımın ablası ve Aslı var. Birlikte köfte yiyeceğiz.
Gözün kaldı değil mi? <laughs>
Onu da yiyeyim. <laughs> İnegöl köfte. Tam yerinde yemek lazımmış. Çok güzel.
Kesene bereket Merve Kılıçaslan.
Teşekkür ederiz Merve Hanım.
<laughs>
Evet, vallahi şimdi köftemizi de yedik ve Aslılara doğru gidiyoruz. Gerçekten çok yoruldum ama yarın daha da yorucu bir gün olacak. Bu ne peki?
Tam olarak böyle bir yer.
Ya tadım kaçtı. Şimdi eve gidiyoruz. Direkt bayılırım büyük ihtimal. Bye. Yarın görüşmek üzere.
Video çekiyorum. <laughs> Yakalandı. Böyle şiddete maruz kalıyorum evde arkadaşlar. Günaydın.
Günaydın. Vallahi biz uyandık.
Bugün günümüz İnegöl'deydi. Aymazola'ydı. <laughs>
Vallahi dün işte Aslılar'da kaldık. Şimdi kalktık, kahvaltıya doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Cumalıkızık mıydı?
Cumalıkızık'a gidiyoruz.
Evet.
Cumalıkızık bir köy ve köyün bir evinin avlusunda kahvaltı yapacağız.
Çok heyecanlıyım bunun için ama aşırı uykusuzum.
<laughs>
Ama yine de buna değer bence.
Bir şey söyleyeyim, iyi güzel uyuduk bu arada.
O zaman kahvaltı... Sen uyudun, evet.
Ha, sen uyuyamadın.
Sen uyudun ama ben mide bulantısından uyuyamadım. Neyse.
Ama Sarin dünyaları yediği için arkadaşlar.
Evet, sonra tüm gece aklıma o İskender'in tereyağı geldi ve böyle ı, ı oldum her gece. Ama böyle dedim ki yapamayacağım, kusacağım galiba falan. Sonra uyuyakalmışım zaten yorgunluktan.
Duysaydım bir ihanet sayardım bunu bu arada.
Yapamazdım bunu biliyor musun zaten, diyorum ki sakın hayır kusmayacaksın falan.
İnegöl'ümüzün Sahaflar Çarşısı'ndayız bu arada.
Öyle. Burada her yer altın kuyumcu. Gerçekten. Öyle. Tam diyordum ki kuyumcuları gösterirken Allah bize de kat ve katını nasip etsin diyordum. Güzel temennilerde bulunuyordum.
Aa,
Video kayıttan çıkmış.
yayın gitti.
Bu aralar yapıyor kamera bunu bu arada. Bir anda kayıttan çıkıyor falan. Ben de çok anlamıyorum kameralardan ama bunu bir araştıracağım. Bir de bakın netlemiyor <laughs> kolay kolay. Bir anda netlik gidiyor falan. Öyle. Neyse o zaman ne diyoruz? Kahvaltıda görüşmek üzere. Vallahi şimdi tam olarak şu otobüs terminaline geldik. Buradan bir 40 dakikaya yakın bir yolumuz var. <laughs> Ay kaymış. Buradan bir 40 dakikaya yakın yolumuz var. Ondan sonra metro yapacağız. Metrodan da Cumalıkızık'a geçeceğiz. Yani buralarda arabalı değilseniz şayet bol bol aktarmalı aktarmalı bir yerlere yetişiyorsunuz. Öyle. Evet, şimdi otobüse bindik. Şıkır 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 şıkır. Kahvaltı için çok heyecanlıyız çünkü ikimiz de çok çok acıktık.
Çok acıktım.
Ve bugünün güzel bir sürprizi de Serdar'ımız olacak. <laughs> Serdar bizim yakın bir arkadaşımız ve Bursa'da askerlik yapıyor şu anda. Şans eseri işte ona da uyduğu nöbeti falan yokmuş. Onunla kahvaltı edeceğiz bugün. Ondan ayrı bir heyecanımız da var yani. Çok Gerçekten çok acıktım.
Ben de çok acıktım. Beklemede kalın çünkü gideceğimiz yer.
<laughs> Bir an önce gitmek ve kahvaltımızı etmek istiyorum. Bir de bende şey var, şöyle bir durum var. Ben böyle uykuyu çok seven bir insan olduğum için mesela bir yere erken kalkıp gitmem gerekiyorsa bir önceki günü uyuyamıyorum. Ya böyle gözüme uyku girmiyor. Ve işte dünün sabaha karşısı uyuyamadım. Hiç uyuyamadım Bursa'ya geleceğiz falan diye. Ondan dün tüm gün uykusuzdum. Aslı da öyleydi aslında. Sen de hiç uyumamıştın dün.
Evet, ben de uyuyamadım.
Ama bugün böyle biraz uyudum, hepten mal oldum <laughs> gibi hissediyorum.
<laughs>
<laughs> Bir kahvaltıyla tüm yaralarımız sarılacak ve kendimize gelecek. Ve Serdar'ım! Ve Serdar'ım! <laughs> Salak!
Ağlama ağlama ağlama.
Ay benim güzel çocuğum ya! Yakışıklı çocuğum benim ya! Hello balım.
Ya saçların çok güzel olmuş.
Kanalıma hoş geldiniz. Sizi şimdi Cumalıkızık'a götürüyorum.
I don't know which way to turn. I don't know which way to turn. I'm waiting for you. I'm holding my breath.
Şu anda bir masa seçtik ve sayısı 22. Bu hayatta sevdiğim sayıdır ve meleklerin sayısı. Daha güzel. <laughs> Bu kadar güzel beklemiyordum Türk kahvesi.
Evet.
Güzel. Beğenildi. Neredeyiz? Kozahan'dayız. Buradan da tatlı yemeğe gideceğiz. Kazandibi. Ya.
Ya bu ne?
Dondurdun çünkü tarçını.
Ya çok güzel ipekten şallar var. Böyle kozağının içine girdik şimdi. Full kuyumcu veya böyle ipekten şallar satan dükkanlar var.
Kamera pislenmiş.
Hayır bak netledi. Korktum ya, nasıl çıktı.
Görmüyorum asla.
O kadar takıcı dolaştık. Full doğal taşlar, böyle eskitme, işte gümüşten şeyler falan ve benim beğendiğim şeye hazır mısınız? Şu. Şu biber. Ben de böyle bir insanım işte, yapacak bir şey yok. Çok hoşuma gitti. Ve dedim ki dili uzayanın dili yansın. Bak netlemiyorsun yine ya. Şimdi Kazandibi yemeğe Mehmet Tanju Y'ye geldik. Bayağı yoğun içerisi. Bakalım nasıl? Şimdi tatlımı tadacağım. Kazandibi söyledik. Bakalım. Benim şivem niye kayıyor kamera karşısında? Çok heyecanlanıyorum galiba ondan.
Yalı Çapkını izlemekten bunlar.
Olabilir. Uf, ışık çok şeymiş. Ha, böyle iyiymiş. Bakalım.
Yanıklığı güzel.
Bence de güzel.
Ama wow olmadı.
Şova gerek yok.
Düşmedi.
Abartılacak hiçbir şey yok bu arada ama güzel. Lezzetli yani.
Niye yiyorsun lan? Ne oldu?
Evet aslanım, bir daha tekrarlayabilir misiniz o cümleyi?
Sıçtık.
Hayır, onu değil.
Bugün saat 3'ten beri olan bütün Buda seferlerimiz iptal olmuştur arkadaşlar.
Yani dönüşe geçemiyoruz.
Lodos'tan dolayı.
19.15 feribotumuz kalkmıyor, iptal.
İptal.
<laughs> Koşarak gideceğiz.
Bugün çok lodos vardı. Beklediğimiz bir şeydi aslında da yani o kadar da kötü değildi. Etraf dedik herhalde kalkar. Ama kalkmıyor işte. Ne yapacağız <laughs> bilmiyorum yani. Hayırlısı artık.
Daha çile iyi.
İyi ki baktım bu arada, yoksa gidecektik. Ben gitmek istemiyorum, ayrılmak istemiyorum. Sen de götürelim.
Ayrılık. Ha?
Sen de götürelim.
Kahramanımız bizi terminale getirdi.
Kendine dikkat et, tamam mı?
Reis beni götürebilmesin, beni de size götürün.
Benim paşam. Bay bay yap bakalım. Bay bay yap bakalım.
Kendinize iyi bakın, tamam mı? Çekimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haftaya Eskişehir'deyiz arkadaşlar.
<laughs> Yok. Terminale geldik şimdi, canımız sıkıldı, dedik ki bir kazı kazan yapalım, şansımızı deneyelim bakalım neler çıkacak.
Hayatımda ilk defa kazı kazan yapacağım. Oynayacağım.
Cidden mi?
Evet.
Hadi bakalım şansına.
Ne yapıyorum?
Önce şurayı kazacaksın.
Tamam. Çok heyecanlıyım. Hiçbir şey çıkmadı.
Dur şu an değil.
Heh.
<laughs> Sonra buradaki sayıların bu aşağıda da çıkması gerekiyor. Eğer çıkarsa altında işte miktarlar yazıyor. 50 lira, 500 lira falan. Onu alıyorsun.
Ha, bunu hepsi mi çıkması lazım? He.
Herhangi biri çıkarsa altındaki parayı alıyorsun.
Ha, okey. Ha, çok heyecanlıyım. Çıktı.
Hangisi çıktı, hangisi çıktı?
16. 50 TL.
50 aldın.
Ha, kazandım.
<laughs> Çok eğlenceliymiş.
Ah 32. Ben de 30 lira aldım. Verdiğimi aldım.
39, 50 bir tane daha aldım.
Hadi 100 liram var.
Bir tane daha 39 çıktı.
Çok iyi.
150'yi.
İyisin.
Bir tane daha çıktı 50.
Ne?
200.
Evet, otobüs paran çıktı, farkında mısın?
Abi şaka mı? <laughs> Arkadaşlar bütün mesleki hayatımı bırakıp buna şey yapıyorum. Dur daha var.
Aa, benim de 50 oldu.
16 bir tane daha çıktı.
Ne?
200. 18 bir tane daha çıktı. 250'yim şu an.
Dalga mı geçiyorsun?
Böyle olduğuna emin misin?
Şoktayım. Evet bak şu anda. Bir dakika sayıyorum hemen. Nerede? Bak 39, 50.
16 1. 16.
Lan malım çıkmış. 200 liram burada var.
Gerçekten mi? Evet. Şaka mı? Bence Sarin yanlış biliyor.
Hay bak 200, 250, 300, 350,
16. 16 burada var.
400, 450.
Burada var bir de. Bir de 29'um var. Saydın mı onu?
Ne? Ve hepsi de 50 lira, şaka mı?
<laughs> Abi sen yanlış biliyorsun bence.
Hayır, yanlış bilmiyorum. Şu anda 500 lira kazandın.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
Ne? Şoktayım. Bak, bak siz de inanın diye şey çevireceğim, şunu göstereceğim şimdi size. 500 lira kazandı ya. Diyordu ki otobüse 200 lira verdim. Of içime çok oturdu dedi ve 500 lira kazandı.
Bir şey diyeceğim ama ya.
Çok temiz kalpliymişsin.
Helal midir kardeşim?
Bana da kaç çıktı? 30 çıktı. Harika, hiç şansım yok bunda, biliyorum zaten de.
Ben bir tane daha mı alsam?
Yani alabilirsin.
Hayır ya, almayacağım.
Bana bakayım. Çıkmamış. Kızımız şanslı.
Doyumsuz olmayalım.
500 lira kazandı.
Şaka mı?
Şık şık. Bak 500 lira.
Abi sen yanlış biliyorsun bence.
Hayır. Tada. Şanslı bir veletsin.
Bu bende mi kalacak? Ha.
Evet.
Hello.
Hello. Şık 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 şık.
Evet, bunlar nerede diyorsunuz?
Biz şimdi otobüs terminaline geldik. Normalde feribotta olmamız gerekiyordu ama Lodos'tan dolayı iptal oldu feribotumuz. Ondan dolayıdır ki şu anda otobüs terminalindeyiz. 18.30 otobüsüyle artık İstanbul'a evimize döneceğiz. Bursa videomuz burada son buluyor. Umarım gezdiğimiz, yediğimiz, işte çektiğimiz her şey çok hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Onun dışında Bursa nasıldı, nasıl geçti diye soracak olursanız da bence Bursa gayet güzel. Ama tek böyle beni yoran şeyi trafiği oldu. Çünkü arabalar ve trafik lambası aşırı düzensiz. Çoğu yerde trafik lambası bile yok. Bir anda insanlar böyle yola atlıyor, bir karmaşa oluyor falan. O biraz korkunç ve yorucuydu ama onun dışında bence her şeyle güzeldi. Yani gelinir böyle bir iki gece kalınıp yenilir, içilir, gezilir ve dönülür yani. Ben o açıdan beğendim. Bursa'da Aslı da zaten çok iyi bir rehberdi benim için.
Beğenmene çok sevindim.
Sağ olsun gezdirdi. Senin diyecek bir şeylerin varsa seni de ekleyelim ve bitirelim.
Bursa'yla yani Sarin'le Bursa yolculuğuna çıkmak gerçekten çok keyifliydi. Mana'yla ben de Bursa'yı tekrardan gezmiş oldum. Bana bu yolculukta arkadaş olduğunuz için teşekkür ederim ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Rica ederim. Ve bugün işte kahve içtiğimiz yerde masa 22 sayısındaydı, tamam mı? Dedim ki, aa dedim güzel bir şey olacak, yani bir şey olacak dedim. Bunlar bana inanmadı, dedi ki Sarin, aynen kesin olur falan dediler.
<laughs>
Ben 22 sayısına çok inanırım. Meleklerin sayısıdır benim için ve hani hep bir şans getirir veya bir şeyden korur. Sonra terminale geldik, orada da 22 sayısını gördüm. Dedim ki tamam bak bir şey olacak aslında. <laughs> Sonra dedik ki bir anda hadi kazı kazan oynayalım dedik ve Aslı'ya 500 lira çıktı. Zaten o anları çektim.
Ve ilk kazı kazanımdı. İlk kazı kazan.
İlk kazı kazanında <laughs> cidden 500 lira çok çok iyi yani.
Gerçekten hala inanamıyorum.
Şanslı biriyim.
Bakalım şansımız devam etsin.
Evet, o zaman bir kapanış sarılması. O zaman biz yollara. <laughs> Bay bay.
Bay bay.